Diyelim yarın fizik sınavınız var. Sınav için sabahlar mısınız? Yapmanız gerekenden daha fazlasını mı yapmaya çalışıyorsunuz? Yoksa tam tersi rahat mı davranıyorsunuz? Zorlukla ve sıkıntıyla karşılaştığımızda stres hepimizin yaşadığı bir duygudur. Ancak bir duygudan daha fazlasıdır. Stres bütün vücudunuzda dolaşan fiziksel bir tepkidir. Kısa vadede stres yararlı olabilir ancak çok sık ve çok uzun süre strese maruz kaldığınızda sadece beyniniz değil ayrıca vücudunuzdaki bütün organ ve hücreler zarar görür. Böbrek üstü bezleri stres hormonu olan kortizol, epinefrin, norepinefrin ve adrenalin hormonlarını salgılar. Bu hormonlar kan yoluyla damarlarınıza ve kalbinize rahatlıkla ulaşır. Adrenalin kalbinizin daha hızlı atmasını sağlar ve kan basıncınızı arttırır. Zamanla da hipertansiyona sebep olur. Kortizol endotelyumun normal çalışmamasına sebep olabilir. Endotelyum da bu arada damarların iç tarafını saran zar diyebiliriz. Bu kolesterol ve ateroskleroz ile yakından ilişkili demek. Bütün bunları göz önüne aldığımızda şunu söyleyebiliriz. Bu hormonal değişiklikler kalp krizi ve inme geçirme riskinizi arttırır. Beyniniz stres anında sinir sisteminizi harekete geçirir. Sinir sistemindeki ağ vasıtasıyla beyniniz bağırsaklarınızla iletişim kurar ve karnınızda kramp oluşmasına sebep olur. Bu beyin bağırsak arasındaki bağ hassas bağırsak sendromuna yol açarak bağırsaklardaki doğal ritmik kasılmayı bozar ve sizi reflüye kadar götürebilir. Ayrıca stres bağırsak bakterilerinizin bileşimini ve işlevini de değiştirebilir ki bu da sindirim sisteminizi ve tüm vücudunuzu etkileyebilir. Sindirimden bahsetmişken sizce kronik stres bel ölçünüzü etkiler mi? Cevap evet. Kortizol iştahınızı arttırır. Ayrıca yüksek kalorili besinler ve karbonhidratlar ile enerji depolarınızın doldurulması talimatını verir. O yüzden çok fazla stres yaparsanız yükselen kortizol seviyesi sebebiyle göbek bölgeniz yağlanır ve karın kaslarınıza elveda deme vaktiniz gelir. Stres hormonları bağışıklık sistemi hücrelerini değişik yollarla etkiler. Başlangıçta mikroplarla savaşmanıza ve yaralandıktan sonra iyileşmenize yardım ederler. Ama kronik stres bazı bağışıklık hücrelerinin işlevini azaltabilir, sizi enfeksiyonlara karşı daha hassas hale getirebilir. Bunun sonucunda iyileşme hızınız yavaşlar. Daha uzun yaşamak mı istiyorsunuz? Bunun için kronik stresi aşmak zorundasınız. Neden mi? Kromozomlarımızın ucunda telomer denen yapılar var. Bu yapılar hücre her bölündüğünde DNA'nın yapısı bozulmasın diye kromozomları kaplar. Fakat her bölünmede bu telomerler biraz daha kısalır. Telomerler belli bir bölünme sayısından sonra o kadar kısalır ki hücre artık bölünemez. Hücre bölünemeyince vücut yenilenemez ve bütün organizma ölür. Şimdi bunun stresle ne alakası var diye sorabilirsiniz ki şöyle. Stres kortizonu arttırır. Kortizonun artması ile telomeraz enziminin etkisi zayıflar.
Telomeraz enziminin etkisi zayıflarsa telomerler onarılamaz ve dolayısıyla da kromozomlar zarar görür. O yüzden fazla stres yapmayın. Ama ben hala ikna olmadım diyorsanız daha bitmedi. Kronik stres, akne, saç dökülmesi, cinsel işlev bozukluğu, baş ağrısı, kas gerginliği, odaklanmada zorlanma, bitkinlik ve sinir gibi çok daha fazla kötü duruma yol açar. Peki ama ne yapmalısınız? Hayatınızda daima stres olacak fakat beyniniz ve tüm vücudunuz için önemli olan bu strese nasıl tepki verdiğinizdir. Stresi aşılmazmış gibi görmek yerine kontrol edebileceğiniz ve üstesinden gelebileceğiniz zorluklar olarak görürseniz kısa dönemde daha iyi performans gösterip uzun vadede daha sağlıklı olabilirsiniz.